Kaç oldu yaş günü Furkan? Kaça giriyor dedem?
71.
70 mi 71 mi?
70'e.
İyi ki doğdu. Hadi. Ufak bir pasta cumartesi günü kutlayacağız inşallah hadi.
Bu çıkaramadım ki.
At, at Erma.
İyi ki doğdun dede. İyi ki doğdun dede.
Ana ne bu pasta getirmiş buraya bak. Bak koca bir pasta getirmiş. Bak bak.
Gel üfle anne babaannemin yanında. Annenin.
Anam anam pastaya bak. Bak, Bak bak bak.
Merhabalar. Tamam.
Üfle, pastaya bak. Götüremiyorum ben.
Yaş 70, iş bitmemiş. Allah nice uzun seneler inşallah.
Babam gidecek, ben duracağım. Ondan geldim zaten, ben doğum gününü niye kutlayayım?
Tamam, hadi üf.
Doğum günü niye
Lan üflüyorum. Gel gel beraber gel.
Baba, TikTok ve YouTube için bir şeyler söyleyebilir misin? Bir dakika Furkan.
Ne diyeyim?
TikTok'ta 122 bin olduk. YouTube'da da 10 bin olduk.
Ne diyeyim ama ona göre ne diyeyim yani.
Hadi
Arkadaşlar. Bu benim yaş günüm.
Bir dakika babam Furkan. Allah'ını seviyorsan bak. Kaç oldu baba? Kaç yaşına bastın?
Arkadaşlar benim bu yaş günüm beni unutmamışlar sağ olsunlar. Furkan Efe bana pasta getirmiş.
Valla.
Teşekkür ederim. Benim yaş 70'e girdim.
Anne, dedem babamın yaş 70.
Evet.
İnşallah.
İş bitmemiş. Evet.
Nice yıllara.
Allah hep beraber YouTube'daki arkadaşlarımız ve TikTok'taki arkadaşlarımız hep beraber.
Onlar için üflüyoruz.
Birlikte Onlar için üflüyorum.
TikTok 122, YouTube 10 bin olduk.
Üflüyorum.
Üfle. Hadi hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Sizleri seviyoruz. Bay bay.